Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla divanımızı açıyorum. Evvel emirde şu hususa açıklık getirmek isterim ki, bundan böyle hünkârımız Sultan Süleyman Han Hazretleri münasip gördüğü haller dışında divana bizzat katılmayacağını beyan etmiştir. Devlet-i Aliye'nin vezir-i azamı olarak bu şerefli görevi ifa ederken beraber çalışacağım vezirleri seçtim. Lakin önce yeni tayinler söz konusu. Evvela onlardan başlayacağım. Ferhat Paşa'yı Rumeli'nin mühim noktalarından Semendire'ye vali tayin ettim.
Şeref duyarım. Devlet-i Aliye'nin bana biçtiği her mevkide görevimi ifa ederim paşam.
Tenzili rütbe. Ferhat Paşa'nın layığı bu mudur Vezir-i Azam Hazretleri?
Budur. Ahmet Paşa, sizin devlet-i aliyeye üstün hizmetleriniz olmuştur. Ahmet Paşa bundan sonra hizmetlerine Mısır'da vali olarak devam edecektir.
Bu kararınızdan Padişahımız Efendimizin haberi var mıdır?
Siz merak buyurmayınız paşam. Hünkârımızın bütün kararlardan haberi var.
Rumeli Beylerbeyi Ayaz Paşa ve Çoban Mustafa Paşa'yı hünkârımızın onayıyla yeni kubbe vezirleri tayin ettim.